Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine gördüğünüz güzel örneğimizin yapılışını paylaşacağım. Örneği yaparken üç numara şiş kullandım ve angora bir ip kullandım. Ve e, gri e, tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Örnek hanımlar e, oldukça kolay örneklerden bir tanesi. E, bu örnekle istediğiniz her türlü örgüyü yapabilirsiniz. E, örneğin ilme, e, beden bilgilerine geçmek istiyorum önce. E, Ben örneği gördüğünüz gibi beş tane örnek üzerine kurdum. Siz önlere on, arkaya yirmi, yirmi bir, hatta yirmi iki e, örnek uyguladığınız takdirde otuz sekiz kırk bedenine uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Angora iple yapacaksanız, e, daha farklı e, kalınlıkta iple yapacaksanız bir miktar örüp ölçerek e, kendi istediğiniz e, beden ölçüsüne ulaşabilirsiniz. Örneğin gördüğünüz gibi alt kısmına lastik uygulamadım. Yine boncuk ilmek atma tekniğini uyguladım. Altına lastik e, konulan örneklerden bir tanesi. E, yan tarafa sadece kenar pat için bir miktar lastik yaptım. E, örneği hanımlar ilmek bilgilerine geçecek olursam da her bir örnek için beş tane ilmek, iki ilmeği birbirinden ayırmak için de iki ilmek, toplam bakın şöyle lastik, lastikten sonra hemen iki tane ters örüyorum. Daha sonra örneği kuruyorum. yedi ilmek gördüğünüz gibi bakın yedi ilmek ve katları şeklinde ilmeklerinizi atıyorsunuz. Bakın şöyle yedi, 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 yedi. Daha sonra sonuna artı iki tane ekliyorsunuz ve bir tane ya da iki tane kenar ilmeği ekleyip ilmek sayınızı oluşturabilirsiniz. Ben yaparken şöyle iki tane örnek üzerinden göstereceğim. Ve hanımlar örneğin yapılışına geçiyoruz. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim deyip örneğin yapılışına geçiyorum. Ee, Angora'dan daha kalın bir e, iple örneği kuracağım. Alta böyle bir miktar lastik uyguladım. Lastikli halinde görmeniz açısından. Ve hanımlar örneğin yapılışına geçiyorum. İlk önce e, tabanını oluşturacağım. E, böyle lastiğin üzerine e, yaparken ilk önce taban oluşturursanız örneğiniz daha güzel duracaktır. E, bu örnekte hanımlar şunu da söylemek istiyorum. Hem önde hem arka yüzde e, işlem yapacağız. Onu da belirttikten sonra örneğin yapılışına geçiyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. Siz kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördükten sonra iki tane ters, beş tane düz, bir, iki, üç, dört, beş, iki ters, Yine beş düz, iki, üç, dört, beş düz, iki ters. Kenar ilmeğimi alıyorum ve arka yüze geçiyorum. Arka yüzde yine ilmeklerimizi bu sırada gördüğümüz gibi öreceğiz. Çünkü bu hazırlık aşaması hanımlar, onu da belirteyim. Yine bakın burada da iki düz beş ters şeklinde ilmeklerimizi örüyoruz. Hanımlar, örnek oldukça kolay bir örnek. Hemen yapabileceğiniz örneklerden bir tanesi. Evet, gördüğünüz gibi ilmeklerimi ördüm. Şimdi örneği kurmaya başlayacağım. Siz isterseniz direkt e, böyle benim yaptığım hazırlık aşamasını yapmadan da ilme, e, örneğe geçebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Kenar ilmeğinden sonra iki tane tersimi ördüm. İki tane tersimi ördükten sonra bakın arkadan alıyorum ikinci ilmeği. Birinci ilmeği arkaya, ikinci ilmeği öne geçiriyorum ve düz olarak örüyorum her iki ilmeğimi de. Geri kalanları da zaten düz olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi burada sadece bir tane işlem yapıyorum. Yine iki tane tersten sonra ikinci ilmeği arkadan alıyorum. Birinci ilmeğimiz bakın önde kalacak. Şu şekilde ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Evet. Kenar ilmeğimi de aldım. İlk sıramı oluşturdum. Şimdi arka yüze geçiyorum. Dediğim gibi arka yüzde de işlemlerimiz devam edecek. İki tane düzümü ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bakın bir, iki tane tersimi ördükten sonra şuradaki ikinci ilmeği yine aynı şekilde bakın alıyorum. İkinci ilmeğimi yine bu sırada da öne geçiriyorum. Birinci ilmeğimi yine arkaya bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Yine bunu da bu, bu sırada da ters olarak örüyoruz. İlmeklerimiz ters olduğu için. Gördüğünüz gibi her sırada bir ilmeği oynatıyoruz yerinden. Gördüğünüz yürütüyoruz yani ilmeklerimizi. Yine bakın üç tane ilmeğim kaldı sonda. Şu ortadaki ilmeği başa alacağım. Şöyle arkadan alıyorum. Dikkat edin bakın. Yine bu sırada da gördüğüm gibi öreceğim. Ters olarak öreceğim. Yani ilmeğimin yönü ters olduğu için ters olarak örüyorum.
Bakın şu baştaki ilmeğimizi yürütüyoruz. Evet hanımlar, dediğim gibi ilmeğimizi yürütmeye devam ettik arka yüzde de. Bu arada hanımlar küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz şu an abone ol tuşuna basıp abone olabilirsiniz. Çektiğim videolardan da haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna basarak haberdar olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve ön yüzde yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bakın bu sefer bir, iki tane düzümü ördüm. Yine burada gördüğünüz gibi bakın yürütme yaptığımız ilmeğimiz belli. Yine ikinci ilmeği arkadan alıyorum. Birinci ilmeğimi ikinci sıraya koyuyorum. İkinci ilmeğimi de ilk sıraya koydum ve düz bir şekilde örüyorum. Bakın gördüğünüz gibi örneğimiz yavaş yavaş ortaya çıktı. Yine bakın ikinci örnekteyim. Bir, iki tane ördükten sonra bir, zaten dediğim gibi yürüttüğüm ilmeğim belli. İkinci ilmeği arkadan alıyorum. Birinci ilmeği ikinci sıraya koyuyorum. Bakın bu şekilde örmeye devam ediyorum. Şu şekilde. Bakın örneğimiz bu şekilde. Şimdi arkaya geçiyoruz. Arkada da yine ilmeklerimizi yürütmeye devam edeceğiz. Bakın zaten yürüdü, yürüyen ilmeğimiz gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. İkinci sırada. Yine bunu arkadan bakın alıyorum. Öne, öndeki şişime geçiriyorum ve ters olarak örüyorum. Evet, diğer ilmeklerde zaten bir şey yapmıyoruz. Sadece bir tane ilmeği burada yürütüyoruz hanımlar. Şimdi bakın yine ikinci e, örnekteyim. Yine bakın ikinci sıradaki ilmeği arkadan başa aldım. Birinciyi arkaya ikinci sıraya geçirdim ve bütün ilmekleri ters olarak örüyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimiz bu kadar kolay. Siz isterseniz beş yerine yedi, dokuz şeklinde de ilmek sayılarınızı arttırarak aynı bu şekilde benim yaptığım şekilde ilmek sayı sonuna kadar ilmeği yürütüp devam ettirebilirsiniz. Bakın örnek gayet güzel bir örnek. Şöyle yeni başlayan arkadaşlar için de ikinci sıranın ikinci örneğin ilk sırasında göstereyim hanımlar. Daha sonra örneğimizi tamamlamış olalım. Bakın yine şimdi bitirdik ilmeğimizi yürüterek gördüğünüz gibi beşinci sıraya kadar getirdik. Şimdi ikinci örneği kuracağız. İkinci örnek için de kenar ilmeklerinden sonra terslerimi ördüm. Yine burada ne yapıyorum? Bakın ilk ilmeğimi şöyle de yapabilirsiniz. Daha kolay olur. İlk ilmeğimi ördüm. Daha doğrusu ikinci ilmeğimi ördüm. Gördüğünüz gibi yer değiştirdim ve birinci ilmeğimi de ikinci sırada ördüm. Yine bir, iki, üç tane düzüm vardı. Onları da düz olarak ördüm ve iki tane ters ilmeğimi ördüm. Yine bakın ikinci ilmeği şurada örüyorum hemen. Birinci ilmeği ördüm, ilmeği çıkardım ve ikinci ilmeğimi de ördüm. Yürütmüş oldum yine bu sırada da örneğimi. Örnek çok çok kolay bir örnek. İki sırada da işlem yapıyoruz. Bunu unutmayalım. Hem ön yüzde hem arka yüzde de işlem uyguladığımız bir örnek. Bakın kenar ilmeğinden sonra iki tane düzüm ördüm. Bakın burada da bir, iki tane ilmeğimi ördükten sonra bakın ortadaki ilmeği yine yürüteceğim. Şöyle bakın ilmeğimi yürüttüm arka yüzde de. Bu örnekle hanımlar hırkalar, yelekler, bebek yelekleri, yetişkin yelekleri, çeyizlik yelekler, her türlü örgüyü rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Kolay bir örnek çünkü sadece bir sırada işlem uyguladığımız bir örnek. Bakın örneğimiz bu şekilde.
Yürütmeye bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. Örnek kalın iple de gayet güzel durdu. Bakın kalın iple dediğim gibi bebek hırkaları yapabilirsiniz. Yetişkin yelekleri yapabilirsiniz. Her türlü örgüyü kullanabilirsiniz. Böyle e, burgu gibi de, gibi de duran örneklerden bir tanesi. Bu dediğim gibi kalın iple örgümüz. Bu da angora iple örgümüz. Hangisini isterseniz, beğendiyseniz örebilirsiniz. Bu şekilde. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum hanımlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, takipte kalın, hoşça kalın.